Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle yumurtalı makarna yapacağız. Harika bir lezzet oluyor. Hemen nasıl yapacağımın aşamalarını anlatayım. Daha sonra beraber yapalım. Öncelikle suyumuzu makarnamıza göre koyuyoruz. Ben yarım paketten daha az yapacağım. iki kişilik yapacağım. Ee, birazcık şöyle tuz serpeceğim kaynamaya başlamadan önce. Daha sonrası makarnamı ilave edeceğim. Makarnam tamamen haşlandıktan sonrası için ee, makarnalarımı soğuk suda biraz süzeceğim, bekleteceğim. Daha sonra makarnamın üzerine biraz tuz, biraz karabiber ve biraz nane eklemeyi düşünüyorum. Siz damak tadınıza göre farklı bir baharat da ekleyebilirsiniz. Daha sonrasında zeytinyağı alacağım tavama, daha doğrusu tencereme. Siz bunu tereyağı da kullanabilirsiniz. Tereyağlı da harika oluyor. Ben o çeşitte de yapmıştım. Çok güzel oluyor. Bu sefer zeytinyağı kullanmayı düşünüyorum. Ee, üzerine biraz salça koyacağım. Kavuracağım. Daha sonra üzerine iki adet yumurta kıracağım. Onları güzelce ezdikten sonra haşlanmış olan makarnalarımı üzerine ilave edeceğim ve güzelce karıştıracağım. Daha sonra dileğinize göre, isteğinize göre maydanoz da ekleyebilirsiniz ya da sadece sunum esnasında üzerine serpiştirebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış olan bir şey. Dilerseniz hemen suyumuzun kaynamasıyla birlikte işlemlere başlayalım. Evet, makarnalarımız gayet güzel olmuş. Şimdi hemen süzelim. Evet, hemen tenceremizin altına biraz zeytinyağı koyacağım. Dediğim gibi siz tereyağı da kullanabilirsiniz. Yağımız kızdıktan sonrası hemen şöyle bir domates salçası ilave edelim. Dilerseniz az bir şey biber salçası ekleyebilirsiniz. Şu şekilde güzelce kavuralım. Evet, şöyle hemen üzerine iki adet yumurtamızı ilave ediyorum. Şöyle görüyorsunuz değil mi? Görüntüyü harika. Hemen şu şekilde salçamızla birlikte güzelce karıştırmaya devam edelim. Görüyorsunuz gayet istediğimiz kıvamda oldu. Şimdi hemen makarnamızı ilave ediyorum yavaştan. Şu şekilde. Şöyle güzelce emdirelim.
Evet arkadaşlar, şu şekilde yumurtalı makarnamız hazır. Hemen üzerine şöyle maydanoz ilave edeceğim. Bu zorunlu değil, dediğim gibi üzerine sadece sunum esnasında da serpebilirsiniz. Şu şekilde güzelce emdirelim yine. Evet, yumurtalı makarnamız hazır. Şu şekilde yakından çekmek istiyorum. Görüntüyü görüyorsunuz. Bakın, harika ya. Tek kelimeyle harika. Bakın. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Lütfen kanalımıza abone olup videolarımızı izleyerek bize destek olmayı unutmayın.